Ferman Hoca biraz telaşlı gibiydi. Bunu fark eden müezzin Hüseyin, neyin var Ferman Hoca? Senin bugün rengin solgun ve telaşlısın. Hasta mısın yoksa? Ferman Hoca, hayır. Acil hastaneye kadar gidip kızın durumunun nasıl olduğunu bir bakayım. Kimsesiz garip bir kızdı. Aklım ona takılmış olabilir. Hüseyin, tabii hocam, iyi olur, sen git. Yetişemezsen ben namazı kıldırırım, merak etme sen. Bir ihtiyaç varsa ben hazırlayayım. Ferman Hoca, hayır Hüseyin, ben hallederim. Gülbahar yarın taburcu olacaktı. Fakat buna rağmen yerinde duramıyordu. Doktora sürekli beni bırakın, ben gitmek istiyorum diyordu. Doktor ise hayır hanımefendi, biz insanların isteklerine göre değil, sağlık durumlarına göre taburcu ediyoruz. Nabzınız daha normale dönmedi. Bir yerde bayılabilirsiniz. Peki o genç nerede? Diye sordu. Doktor, hangi genç kızım? Dedi. Gülbahar utandı. Boynunu büktü. Doktor, seni getiren genci mi soruyorsun? Gülbahar evet dedi. Doktor, bilmiyorum. Senin ne zaman taburcu olacağını sordu. İyi bir genç. Gülbahar, ne iyi bir insan. Ben istesem beni tedavi ettireceğini bile söyledi. Ama nasıl kabul ederim ki böyle bir şey? Ben zaten bitmişim. Hayallerim, umutlarım tükenmiş. Hiçbir beklentisi olmayan biri için değer mi bu kadar para harcamak? Ona da yazık, bana da. Acaba şu anda kalbini kırdığım babam ve canım kardeşim ne yapıyorlardır? Benden habersizler mi? Yoksa benim bir canımız daha var acaba? Nerededir diye soruyorlar mıdır diye düşünmeye başladı. Ağlayarak Ferman çoktan yola çıkmıştı. Sanki bir el onu oraya itiyordu. Ferman kendi kendine söyleniyor. Ey Ferman, ne yapıyorsun, kendine gel. Kıza yardım ettin diye hemen kendini ona yakın mı zannettin? Diye mırıldandı. Hastanenin yakınlarında taksiden indi. Amacı Gülbahar'ın yanına elleri dolu gitmekti. Ama ne alacağını bilmiyordu. Ferman bunları düşünürken Gülbahar çoktan eroin tesiri geçtiği için krize girmeye başlamıştı.
Duvarlar her yer üstüne gelmeye başlamıştı. Gözleri kararmaya başlamış, duvarlara vuruyor, ellerini ısırıyordu. Hemşireler sesleri duyunca odaya doğru koştular. Durumu kötüydü. Hemen doktoru çağırdılar. Doktor gelip hemen sakinleştirici iğne yaptı. Gülbahar sakinleşip derin bir uykuya daldı. Doktor tam odadan çıkarken Gülbahar anne anne diye sayıklamaya başladı. Bir yandan sayıklıyor, bir yandan ağlıyordu. Ferman hastaneye uğramış, Gülbahar'a pasta, kurabiye, tatlı almış, hastaneye doğru geliyordu. Yolda karşıya geçen çok güzel güzel olan bir dükkan gördü. Aklından almak geçiyordu ama kendi kendine ne alakası var? Ferman, niye çiçek alıyorsun kıza dedi. Ama dayanamadı ve bir demet lale aldı. Ve yoluna devam etti. Hastaneye geldiğinde tam Gülbahar'ın odasına gireceği zaman hemşire, hayır, durun giremezsiniz. Ne oluyorsunuz? Ferman, onu buraya ben getirdim. Hemşire ona şöyle söyledi. Kriz geçirdi. Durumu iyi değil. Doktor bey kimseyi içeriye almayın dedi. Ferman çok üzüldü. Elinde çiçeklerle odanın kapısında öylece kala kalmıştı. Hemen doktorun yanına gitti. Doktor bey durumu nasıl acaba diye sordu. Doktor ona, merak etme oğlum, kullandığı maddenin krizine girdi. Rabbim kurtarsın, ne diyeyim. Ne zaman kendine gelir? Belli olmaz oğlum. Ferman elinde duran lalelere baktı ve hemşire, sizden bir şey rica edebilir miyim? Hemşire, tabii buyurun. Bunlar elimde kaldı. Size zahmet. Olmaz ise bunlar içerideki bayanın yanına koyar mısınız? Hemşire Ferman'a baktı ve peki olur dedi. Ferman'ın elindeki laleleri aldı ve Gülbahar'ın yanına koyuldu. Ferman acaba gitsem mi yoksa kalsam mı diye düşünüyordu. Gitmek istiyordu ama ayakları bir türlü çekmiyordu. İçinden orada kalmak geçiyordu. Ferman yüreğinin sesine kulak verdi ve orada kaldı. Artık o da bilmiyordu ne yaptığını. Kendi kendine, ey Ferman, söylesene sana ne oldu? Sen de kendine söz geçiremiyor musun artık diye mırıldanıyordu. Camideki görevini iyice aksatmaya başlamıştı. Ama o bunun farkında değildi. Gülbahar'ı düşünüyordu. Ayakları yerinde duramıyor. Sürekli hemşirelere Gülbahar'ı soruyordu. Gülbahar yavaş yavaş kendine gelmeye başlamıştı. O da bilmiyordu. Kapının önünde onun için çarpan bir yürek olduğunu. Gülbahar kendine gelip ayağa kalktı.
Odada yürümeye başladı. Çok sıkılmıştı ve yerinde duramıyordu. O pislik kana karışmıştı bir kere. Hemen oradan çıkmak, kendini sokaklara atmak istiyordu. Kafasına koymuştu, oradan kaçacaktı bir kere. Ama nasıl olacağını bilmiyordu. Bir ara hemşire odaya girdi. Bir de baktı ki Gülbahar ayakta, ona lütfen yatın. Gülbahar hayır yatmak istemiyorum. Gülbahar zorluk çıkartmıştı. Biraz dolaşmak istiyorum demesinin ardından hemşire doktor bey sormak için oradan ayrıldı. Gülbahar o sırada odadan kaçacaktı. Hemşireyi gören Ferman nasıl olduğunu sordu. Hemşire uyandı. Odada bekliyor. Çok sıkılmış. Doktor beyden izin alıp biraz dolaştıracağım dedi. Hemşire doktordan izin alıp Gülbahar'ın yanına geldi ve onu dolaştırmak için hazırlamaya başladı. Ferman kapının önünde bekliyordu. Gülbahar odadan çıkmıştı. Ferman ile göz göze geldi. Gülbahar şaşırdı. Hala burada neyi bekliyor acaba diye kendi kendine düşündü. Ferman hemen onlara yaklaşıp yardım ister misiniz? Hemşire, iyi olur. Daha ayaklarını yere tam basamıyor. Gülbahar, hayır kimseden yardım istemiyorum. Bırakın beni. Ferman kendi kendine, ey Ferman, kendini deli bir rüzgara kaptırmış gidiyorsun. Biraz kendine gel. Odanın kapısına gelince Ferman orada durdu. Gülbahar çatlayacak gibiydi. Duvarlar üstüne üstüne geliyordu. Gülbahar hastane koridorundaki hemşirelerin dalgınlığından yararlanarak hemen merdiven boşluğundan yangın merdivenine indi. Oradan da hemen hastane bahçesine atlayıp kaçtı. Canı çok yanıyordu. Ne yaptığını bilmiyordu. Ferman ise olanlardan habersiz hastane koridorunda anlamsız duygularına susmak bilmeyen yüreğine tercüman olmaya çalışıyordu. Gözleri sürekli Gülbahar'ın kaldığı odada takılıyor, birden olduğu yere diz çöküverirdi. Ferman görevini, işini unutmuş, iyicene kendini bu işe kaptırmış, yüreğine söz geçiremiyordu. Sanki kalbinde bir yara var, onun acısından dolaşıyor, ona bir derman arıyor gibiydi. Anlatır, anlatırlar da hep duyardım. Soramazdım çünkü anlamazdım. Garip geliyordu bana bu duygular, seni görüp sevinceye kadar. Nasıl da sevmiş bu gönül seni. Gidemiyor sensiz ne ileri ne geri. Kapatmış gönlüm kapıları başkasına, seni görüp tanıyınca.
Gülbahar çoktan kaçmayı başarmıştı. Ama o da biliyordu bir umutsuzluğa koştuğunu. Bir ağaç altında duran Gülbahar orada derin bir uykuya daldı. Kötü arkadaşı Çiğdem ile beraber devamlı aynı yere gelir, orada hayatının en kötü zamanlarını geçirirdi. Ayılınca hemen Çiğdem'i aramaya başladı. Çiğdem'i bulmuştu. Fakat o da çoktan düşmüştü uyuşturucu tuzağına. Çiğdem Gülbahar'ı görünce çok şaşırdı. Hemen sarıldı ve ona, "Ey Gülbahar, nerelerdeydin? Her yerde seni arayıp durdum." Gülbahar, "Sorma Çiğdem, başıma neler geldi." Çiğdem, "Keşke beraber olsaydık" deyip Gülbahar ile dalga geçti. Gülbahar bunun farkındaydı fakat bir şey demiyordu. İkisi de kendinden değildi. Akılları uçmuştu adeta. Gülbahar Çiğdem'den uyuşturucu istedi. Çiğdem ise bende de kalmadı. Para bulalım sonra alırız dedi. Yapacakları bir şey de yoktu. Gülbahar, mecburen eski işine dönmek zorundayım. Çiğdem, nasıl çalışacaksın bu halinle Gülbahar dedi. Başka bir şey geliyorsa aklına söyle dedi Gülbahar. O zaman insanlara zarar mı vereyim, onların mallarını mı çalayım dedi. Söyle. Çiğdem, haklısın galiba ama nasıl dayanacaksın buna dedi. Gülbahar, ben de bilmiyorum Gülbahar. Gülbahar Çiğdem'e, Çiğdem, unutuyor musun bizim de Rabbimiz aynı değil mi? Mutlu insanların yüzüne gülen, onlara mutluluğu tattıran Rabbimiz bize de bir gün bu mutluluğu tattırabilir mi? Evet, tattırabilir. Çiğdem, evet Gülbahar, doğru söylüyorsun. Belki o mutlulukları biz de tadabiliriz. Hayali bile güzel. En azından umutlarımız var. Olmasa da onlar bize yeter. Bu sırada Ferman çoktan öğrenmişti Gülbahar'ın yerinde olmadığını. Hemşire Gülbahar'ın odasına girdiği zaman Gülbahar yerinde göremeyince hemen Ferman'a sordu. Onu gördünüz mü? Diye. Ferman her yerde Gülbahar'ı aramaya başladı ama nafile bulamadı. Ferman adeta çılgına dönmüştü. Bulamadığını anlayınca onu ilk bulduğu yere doğru koşmaya başladı. Orada bulamayınca dalgın dalgın etrafına bakan Ferman diz çöküp ağlamaya başladı. Öyle ağlıyordu ki artık kendisinden geçmişti. Camiden çıkan müezzin Hüseyin Ferman'ı orada gördü ve koşarak yanına geldi. Ferman Hoca, burada ne yapıyorsun? Kaç gündür seni merak ettik. Ferman Hoca tepki vermiyordu. Hüseyin elini Ferman'ın omzuna koydu. Ferman yavaş yavaş başını kaldırdı ve Hüseyin'e baktı. Hüseyin, Ferman hocam, sana ne oldu böyle diye sordu. Ferman, bilmiyorum Hüseyin, bilmiyorum dedi. Hüseyin onu kolundan tutup, hadi hocam bir yere oturalım. Subhanallah, sana neler olmuş böyle. Hocam anlat. Cemaat camide hep seni soruyor. Onlara bir şey diyemiyorum. Ferman, ne yapacağım ben de bilmiyorum Hüseyin. Ne olur bir şey sorma. Ben sana daha sonra anlatırım dedi. Beni biraz daha idare et ne olur Hüseyin. Biraz kendime geleyim. Hüseyin ona, tamam olur. Ben de benden bir isteğin var mı Ferman hocam? Hayır, Rabbim senden razı olsun. Benim için dua edersen sevinirim. Hüseyin, tamam olur, Rabbime emanet ol. Görüşürüz hocam dedi. Görmedi bu gözler senden güzel. Nereden bilirdi ki hep seni özler. Gülüver biraz uzaktan, ömrüm bitip solmadan. Ferman acaba bir daha görür müyüm diye Gülbahar'ı bulduğu sokakta dolanıp durdu. Gülbahar Ferman'dan habersiz ama aklında iyi yürekliliği, tevazu, bakışlarındaki samimiyet dayanamayıp başladı anlatmaya. Çiğdem'e olanları, hastane macerasını Çiğdem merakla dinliyordu. Gülbahar, Çiğdem, ben gözlerimi açtığımda yanı başımda yakışıklı bir genç gördüm. Sonradan öğrendim ki beni sağlık ocağına, oradan da hastaneye götürmüş. Çok iyi birisiydi. Bakışları cıvıl cıvıldı, sevgi doluydu. Hatta doktorlar bana tedavi olabileceğimi ama biraz masrafı olacağını söyledi. O ise masrafları ben karşılarım. Siz ne gerekiyorsa yapın dedi. Ben biraz şaşırdım. Daha sonra hayır kabul etmiyorum dedim. Çiğdem, neden kabul etmedin? Ne güzel işte kurtulurdun bu bağımlılıktan. Sen de belki bir yuva kurardın, olmaz mıydı? Gülbahar, doğru söylüyorsun ama ben de bilmiyorum neden öyle bir şey dediğimi. Belki gururdan, belki o insana bana acımasını istemediğimden olabilir. Çiğdem, merak ettim doğrusu. O gence tanışmadın mı? İsmini sormadın mı? Gülbahar, hayır Çiğdem, sormadım. Ama bir ara doktorun Ferman Bey diye seslendiğini duydum. Sanki bir teşekkür bile edemedim. Yazık bana. Çiğdem, sakın o genç senden hoşlanmasın. Gülbahar durdu. Biraz durduktan sonra hayır hayır olamaz. Hiç zannetmiyorum. Benim gibi bağımlı ve ne olacağı belli olmayan bir kızı ne yapacak? Hele beni uyuşturucu bağımlısı ve zavallı bir halde görmüşken ona elini sallasa ellesi bana mı bakacaktı? Çiğdem, öyle doğru söylüyorsun ama hep duyardım. Aşkın aklı olmaz, gönül ferman dinlemez diye. Sevenin gözünde sevdiğin hataları bal şerbet diye. Ne dersin Gülbahar?
Olmaz, olur bazen, öyle değil mi? Dedi.